Nedim Bey, bugün bize ne yemeği yapıyorsunuz?
Bugün size rafadan yumurta, melemen sote, orijinal melemen sote.
Antrikot tereyağı.
Evet.
Elinize sağlık efendim.
Nasıl melemen buluşu?
Güzel.
İcadım nasıl?
Ama yağ eritmeden yapmaman gerekiyor bu işi ama sen önce soğanı <laughs> koyup sonra mı yağ eritsin?
Parmaktan mı yiyeceksin?
Tabii bu senin icadın. Yapacak bir şey yok.
Evet.
İyi de bizim domatesimiz nerede?
Domatesten çok oldu soğan. Bir şey olur mu?
<laughs> Boş ver. Bir şey olmaz abi. O biraz söndüm mü olur gerisi.
Bu yo, soğanı bol yaptı ki koronavirüse karşı birebir gelsin diye.
Koronaya önlem. Korona için sarımsak ayırdım. İki baş sarımsak var.
Evet sayın seyirciler. Koronavirüsün önlem olması için bol tereyağlı, bol pardon, bol soğanlı melemen. Yüzüne sobasını olacak ama.
Birebir diyorsun.
Özelliği bu.
Yoksa koronaya iyi gelmez.
Yoksa iyi gelmez. Yüzüne sobası.
Köye gitmeniz lazım diyorsun yani.
Evet. Si melemen kutusunu getir.
Menemen kutusu daha erken abi. Daha söndürmedin ki onu.
Olmadı mı?
Yok.
Konmaz mı şimdi?
<laughs> Olur mu abi daha? Onu biraz şey yapacaksın. Gidecek onun.
Oo, soğanımız güzel koktu ha.
Ezeceksin. Acısı gidecek. Evet. Buyurun melemen ama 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 daha hemen koyma.
Of, orijinal.
Onu iyice öldüreceksin ondan sonra.
He.
Tabii. <laughs> Soğan daha normal haliyle duruyor. Arasan bulamazsın. Güzüne sobasında melemen.
Evet sayın seyirciler, bu Kastamonu Bozkurt'ta son gecemiz Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle hayırlısıyla bir gidersek sağ salim sürpriz bir şekilde
Tabii bizi İstanbul'a alırlarsa inşallah.
çoluğumuza çocuğumuza kavuşarak,
Gitmeden koronaya karşı önlem alıyoruz.
evet, bol soğan. Hüseyin arkadaşlar gece korkudan tuvalete bile kalkmıyor.
<laughs> Ben nereden?